Size bugün kırmızı mercimekten harika bir kraker yapacağım. Aslında mercimekle ne kadar çok şey yapabiliyormuşuz. Ekmekler yapabiliyoruz, krakerler yapabiliyoruz. Güzel bir atıştırmalık olacak. İş yerine götürebilirsiniz, okula yanınızda götürebilirsiniz. Hem de glutensiz. Artık glutensiz atıştırmalıklar çok pahalı. Yani buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum? Hemen anlatıyorum. O kadar kolay ki yapması. 2 su bardağı mercimeği sıcak suda ıslattım geceden. Saat 11 gibi ıslattım ve şimdi onu süzeceğim. Hem böyle biraz yumuşamış oluyor. Hem de biliyorsunuz bu suda kaldığı için nişastasından da biraz arınmış oluyor. Güzelce süzeceğim. Ondan sonra bakın neler yapacağım. 2 su bardağı mercimeği biliyorsunuz sıcak suda bekletmiştim. Şimdi süzdüm. Biraz da bekledim süzülmesi için. Çünkü hiç hani böyle su kalsın istemiyorum dibinde. Bu arada süzerken biraz da yıkadım. Hafif böyle üzerinden iyice atsın nişastasını diye. Evet, şimdi buraya aldık. Üzerine zeytinyağı ilave ediyorum. Ne kadar bir zeytinyağı? Bir küçük çay bardağı kadar zeytinyağım var. Pul biber koyuyorum. Çok yakışıyor. Domates salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Biberiye koyuyorum. İncecik doğradım biberiyeleri. Biraz sarımsak tozu koyuyorum. Biraz çörek otu koyuyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da kekik koyuyorum. Of, çok lezzetli olacak. Evet, şöyle hepsini karıştırıyorum. Sonra da bunu biraz tabii ki burada karıştırmak lazım. Çünkü içinde biliyorsunuz salça var. O salçayı şöyle mercimeğe güzel bir yedirelim. Normalde de böyle pastane ürünlerinin içine salça koyarlar ve böyle çok lezzet verir. Aynı zamanda mesela acı salça da koyabilirsiniz. Hani acıyı seviyorsanız, ben pul biber koydum ama pul biber koymadan acı salçayla da bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi artık karıştırdım. Rondo zamanı. Evet, şimdi mercimeği güzelce rondoya alıyorum.
İsterseniz el blenderınız varsa el blenderıyla da çekebilirsiniz. Ya da benim gibi rondoda çekebilirsiniz. Amaç tabii ki böyle krep hamurunda bir hamur elde etmek. Şimdi o kıvama birlikte ulaşacağız. Evet, istediğimiz kıvam tam da bu. Bir tık koyu, hani kek hamuru gibi bir hamur oluyor. Şimdi bu hamuru bir tepsiye yayıyoruz. Evet, şöyle spatula ile hiçbir şekilde hiçbir şeyi ziyan etmeden, hep de renklerim pembe yalnız. Pembeye gitmişim. Moda renkleri seviyoruz. Şöyle inceltebildiğim kadar inceltip tüm tepsiye bunu yayacağım. 2 su bardağı mercimek ideal kıvam, öyle söyleyeyim size. Yani tam böyle incecik bir mercimek hamuru elde edeceğiz. Yani bütün tepsiye yayılacak ama çok da kalın olmayacak. Tam bir tepsilik ölçü bu. Mercimek krakerini tepsiye yaydım. Her tarafını eşit dağıttım. Neden bu önemli? Çünkü bazı tarafları çıtır, bazı tarafları da yumuşak kalsın istemiyoruz. Aynı anda her tarafın eşit pişmesini istiyoruz. Dediğim gibi fırını zaten önceden 200 dereceye ayarlamıştım. Şimdi 25-30 dakika 180-200 derece. Ben 180 dereceye alacağım. Kontrollü pişireceğim. Çünkü benim fırınım harlı bir fırın. Fırına göre ayarlayın. 25-30 dakika bu krakerler pişecek. Hadi fırına gidelim. Fırından mercimekli krakerim çıktı. Şöyle önüne arkasını göstereyim size. Bile bile biraz fırında fazla tuttum. Çünkü böyle rastgele kesiyorum ve şekiller veriyorum. Kurumasını istedim. Tam bir kraker havasında olmasını istedim. Önce 200 derecede biraz pişirdim. Sonra derecesini 160'a indirdim. Biraz da 160'da böyle kuruttum. Şimdi bu krakeri sabah kahvaltıda yiyebilirsiniz. Akşamüstü humusa bandırıp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, üstelik çok sağlıklı. Ben yemeye başladım bile. O zaman şöyle biraz sunuma humus koyayım ve humusla birlikte mercimek krakerin tadına bakalım.
Ne tesadüf ki dün maş fasulyesinden humus yapmıştım. Şöyle böyle şeyler humusla falan çok daha fazla yakışıyor. Evet, şu anda keşke benim yüzümü görebilseniz. Hey. Şöyle humusa batıralım. Ve afiyetle yiyelim. Çok kolay değil mi? Muhakkak yapın. Yaptığınızda da sonuçları benimle paylaşın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.